Erdal Hocam, bir de sizden dinleyelim. Şimdi bu kat irtifaka, irtifakı, e, bunları da söylemek ne kadar zor geliyor bazı zaman insana. Kat irtifakı, tapu, kat mülkiyeti, iskanı olan yerler, olmayan yerler. Ben şimdi DASK ilk kurulduğundan beri takip ediyorum. O zamanlar bu işte kaçak yapılar, üç katlı bina ama aspakat çıkmışlar. İşte orada bu sigorta kapsamında mıdır değil midir? O zamanlar şöyle kriterler vardı hatırlıyorum, iki bin, iki bin, iki bin ile iki bin beş arası. İşte şöyle izinliyse öyledir, böyle izinliyse böyledir, kat irtifakı varsa böyledir diye. Şimdi bize biraz böyle bir hap şeklinde bilgi verir misiniz Erdal Hocam?
Olur Noyan Bey. E, genel anlamda birkaç şeyden de bahsedeyim, E, izah edeyim.
Lütfen.
Şimdi e, Noyan Bey, öncelikle ana taşınmaz dediğimiz arsanın mülkiyeti çok önemli burada. E, arsanın mülkiyetinin özel e, olması, e, yani hazine arazisi dediğimiz, kamu arazisi dediğimiz arazisinin olmaması çok önemli. Özel mülkiyet olan arsa arazi üzerinde yapılan e, sigortaya konu binalar birçoğu e, aslında DASK'ın kapsamı dahilinde.
Hı hı.
Nasıl diyelim bunu? E, öncelikle e, mülkiyeti özel şahsa ait bir tane e, arsanız var. Burada konu zaten yapı izninin alınmasıyla birlikte kat irtifakıyla başlıyor. Yani kat irtifakı olan e, tapular da bizim kapsamımız dahilinde. Bunun bir sonraki aşaması bildiğiniz gibi bina tamamlandı, bitti e, ve kat mülkiyetine geçti. Yine bizim sigortamız altında kat mülkiyeti de buna tabi.
Hı hı.
Ee, önemli olan bir e, diğer husus, de, diğer husus da burada e, mülkiyetin e, mesken olarak e, inşa edilmesi. Yani e, tapunun mesken kaydı olarak açılması.
Hı hı.
E, burada genellikle mesken e, olan, çoğu mesken olan binaların altında ufak e, şeyler olur. Bakkallar, berber dükkanları, bilmiyorum, küçük metrekare olan bir, e, dükkanları da biz DASK kapsamında değerlendiriyoruz. Ama ticarethane olarak kurulmuşsa e, bunları e, DASK kapsamında değerlendiremiyoruz maalesef. Yani bir cümleyle özetlersek e, özel mülkiyete tabi ana taşınmaz, yani arsa üzerinde yapılmış binalar kat mülkiyeti olsun, kat irtifakı tapusu olsun bizim kapsamımız dahilindedir.